Ne yapıyorsun?
Yapmam gerekeni.
Zehra, gidip o adamlara teslim mi olacaksın? Saçmalama.
Serdar, ben kızım için ölümü göze aldım. Ona daha iyi bir gelecek sunabilmek için ben her şeyden vazgeçtim. Şimdi onu elimden almak üzereler.
Biliyorum, anlıyorum ama lütfen biraz daha sabret. Bulacağız Yağmur'u.
Vakit yok. Yok, öldürecekler kızımı. O çok küçük, daha çok küçük Serdar, zarar verecekler ona.
Vermeyecekler. Zarar vermeyecekler. Sen de teslim olmayacaksın. Onurumuzu da kaybetmeyeceğiz.
Hangimizin canı onurumuzdan daha önemli ki? Ama onurumuzu kaybetmeyeceğiz. Canlı alamayacaklar beni. Hala sen dedim.
Evet. Üzgünüm ama seni kendi ellerimle o adamlara teslim edemem. Ölüme asla.
Serdar, mecburuz. Vakit yok. Belki istediklerini verirsem biraz zaman kazanırız. Sen de bu sırada Yağmur'u bulursun.
Ya bulamazsam?
Ben onu ölüme gönderemem. Ne olur bırak gideyim lütfen. Lütfen.
Bu senin son görüşüm olabilir.
Belki de.
Senin başına bir şey gelirse kendimi asla affedemem.
Ben de kızımın başına bir şey gelirse kendimi asla affedemem.
Bana bak. Sen sadece vakit kazanmaya çalış. Ben Yağmur'u bulup getireceğim sana.
Lütfen. Git. Beni izliyorlardır. Sen varken iletişime geçmezler.
Atlatacağız. Bunu da atlatacağız.
Sana inanmak istiyorum.
İnan. Kendine de inan.
Git.
Tamam, gidiyorum.
Git.
Alo.
Aracın navigasyonundaki adresi takip et. Tek bir kişi seni takip ederse kızın ölür.
Uzay.
Serdar, aktardığın telefonda bir şey buldum. Adamın biriyle tam 13 kez konuşmuş.
Kim o adam? Nerede?
Aldığım sinyale göre senin yakınında. Muhtemelen Zehra'yı izliyordu.
O adamı bir an önce bulmamız lazım. Dur, aklıma bir fikir geldi. Tamam, ben hallediyorum.
Anlaşıldı.
Alo. Alo.
Bana bak. Yaşamak mı istersin, ölene kadar dayak yemek?
Yaşamak.
Güzel. O zaman beni kız tuttuğunuz yere götür.
Sakin ol.
Telaşlı mı görünüyorum?
Hayır.
Doğru cevap. Gayet sakinim. Ama acele etmezsen telaşlanıp yanlışlıkla tetiği çekebilirim. Hadi.
Tamam, götüreceğim seni.